Şimdi bir kardeşimiz birkaç soru sormuş aslında, birbiriyle bağlantılı sorular. Ben e, birincisinden başlamak istiyorum. Diyor ki Allah bizim cennete ya da cehenneme gideceğimizi biliyor ve orada ne kadar kalacağımızı da biliyor mu? Bunu bildiği halde neden bizi yaşatıyor? Ee, Allah bizi neden yarattı sorusunun aslında bir cevabı olacak sanırım. Bunu anlamak için tecelli kavramını önce bir bilmek gerekiyor. E, tecelli nedir? Şimdi biz dünyadaki hiçbir şey, biz dahil hiçbir şey Allah'tan bağımsız değiliz. Allah'a aitiz. Ama bu ne demektir? Allah'tan bir ruh olarak yaratıldık. Her şey için geçerli bu. Yani gördüğünüz eşyalar için de geçerli, bütün canlılar için de geçerli. Siz eğer derseniz ki köşedeki şu tabure o şekilde değil, o zaman Allah'ın sonsuz sıfatına e, yakışmaz bu. Allah sonsuzdur. Yani Allah'ın dışında bir varlık vardır diyemeyiz. Her şey Allah'ın tecellisidir. Burada gördüğümüz her şey, yaşayan tüm varlıklar, yaşamış tüm varlıklar tamamı Allah'ın tecellisidir. Şimdi Allah tecelli olarak, yani kendinden bir ruh olarak yaratıyor. Neden yaratıyor? Çünkü Allah, hocamızın çok güzel bir tabiri vardır. Allah kendi güzelliğini görmek ister. Kendi güzelliğini izlemek, seyretmek ister. O yüzden işte insan çok güzel yaratılmış gerçekten. Ee, güzel bir surette yarattık diyor Allah. İnsanı yaratıyor Allah. Kelebeği yaratıyor, ağacı yaratıyor, kuşu yaratıyor rengarenk. O süsü, o güzelliği görmek için nasıl e, benzetmek olmaz tabii ki de, sadece bir metafor olarak bir e, ressam nasıl resim yaparken ona hayranlıkla bakıyor ve ondan zevk alıyor. Çünkü bir sanat icra ediyor orada. İşte Allah orada kendi varlığının, kendi büyüklüğünün, kendi güzelliğinin tecellilerini seyretmek istiyor. İşte bu yüzden yaratıyor. Yaratılış bu yüzden var. Biz güzelliklerin, cennetin ve Allah'ın, Allah'ın o güzelliğinin farkına varalım diye, kıyas yapabilelim diye. Eğer kıyas olmazsa o güzelliklerin hiçbir değeri olmayacak. Şimdi demek ki Allah kendi güzelliğinin tecellisi olarak bizi yaratıyor ve o güzelliği anlayabilelim diye bu dünyaya gönderiyor. Biz bunu anladıktan sonra Allah e, cennet ve cehennem olarak bütün insanları gerçekten tasnif ediyor ve o şekilde gönderiyor. Şimdi burada e, dilersen ben peş peşe cevaplayayım. Kardeşimizin diğer bir sorusu daha var.
Tabii.
Diyor ki o zaman, tabii buyur.
E, şu soruya çok kısa bir ek yapmak istiyorum. Allah e, ayetinde şöyle bildiriyor bize. Mülk suresi e, ikinci ayette şeytandan Allah'a sığınırım. O amel, davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır diye bildiriyor. Yani bizim de Allah'ın yaratmasının ardından bu Allah'ın güzellikleri görmesi, Allah'ı bizim hamd etmemiz, Allah'a hamd etmemiz ve Allah'ın yarattığı güzelliklerden bizim de zevk almamızın dışında Allah ölümü ve hayatı hangimizin daha güzel davranışlarda bulunacağımızı görmek için yarattığını söylüyor. Ve Allah sadece insanları değil, cinleri, melekleri ve şeytanı da, bir cin olan aslında şeytanı da yarattığını bize bildiriyor. Yani başka boyutlar da yaratıyor Allah insanların dışında.
Ama burada önemli olan bizim imtihana tabi olan bir varlık olarak yaratılmamız ve Allah cennet ve cehennemi evet biliyor, yaratan Allah. Ama Allah'ı bunu sık sık belirtiyorum gerçekten, bir hataya düşülüyor. Allah'ı insan vasıflarıyla kıyaslayarak insanlar değerlendiriyorlar. Merhamet anlayışını, adalet anlayışını, Allah'ın yaratmasındaki gücü hep e, insani vasıflar değerlendirdikleri için bazı insanlar zamana, mekana mesela tabi olma konusunu o yüzden hataya düşüyorlar. Halbuki Allah zamana ve mekana tabi değildir. İkisini de bilir, ikisini de Allah yaratmıştır ama ona tabi değildir. Allah insanı, insanın bütün acizliklerini bilir ama bunların hiçbirini Allah yaşamaz. Bunların hepsinden münezzehtir. Dolayısıyla biz daha Big Bang'den bahsederken o küçücük bir noktanın patlamasından şu ana kadar geçen milyarlarca yıllık evrenin hayatından bahsederken, evrenin ömründen bahsederken ve insanın ve dünyanın da sonu geldiğinde kıyamette yeni bir yaratılışla ahiret hayatına geçeceğimizi söylediğimizde ve bu ahiret hayatının sonsuz olduğunu anlattığımızda işte bu bahsettiğimiz bütün zaman dilimleri Allah katında olup bitmiştir. Tek bir anda yaratılmıştır. İşte bu tek anı bizim kavramamız mümkün değildir. Çünkü biz tek bir an bile derken, ben bunu daha e, dün birine anlattım. Yani saniye mi demek istiyorsun veya salise mi demek istiyorsun diye yine zamanlı bir kıyasla tabii ki anlatmak durumunda kaldı. Çünkü bunun dışında biz zaten bir yaşam şekli bilmiyoruz. Ama Allah bunların hepsinin üstündedir. Bunların hepsinden münezzehtir ve bunların hepsini her an yaratan Allah'tır. Bir video film gibi düşünebiliriz aslında bunu. Kaderi düşünürken insanların anlamasına zorluk çektiği şey bu oluyor. Bir video kaset gibi düşünecek olursanız bir filmi izlediğinizde filmin başı ve sonu bellidir. Siz ama ortasındayken filmin sonunu bilmezsiniz. Ama o son o kasetin içerisinde zaten yaratılmıştır ve bitmiştir. Siz ancak onu yaşayarak görürsünüz. Aynı insanın ömrü de o kasetteki film gibi yaşayarak gördüğümüz sürece şahit olabiliyoruz. Ama Allah bunların hepsini biliyor çünkü yaratan o. İnşallah.
Evet, şimdi kardeşimizin ikinci sorusu bununla ilgiliydi. Ben de bunu şimdi açıklayacaktım.
Evet.
İstersen soruya bir döneyim. Diyor ki kardeşimiz, Allah bizim ne zaman öleceğimizi, zor durumlarda ne karar vereceğimizi biliyorsa bizi neden yaşatıyor? Neden sonucu belli olan bir sınav yapıyor? Şimdi sonuç zaten burada sonucu belli olan diyor kardeşimiz. Yani bir şeyin başının ve sonucunun olduğunu düşünüyor. O başlangıç ve sonuç o kişinin algısına göre var. Yani bir şey onun için başlamış, biraz süre geçmiş, onun sonucunda bir sonuç olmuş. Halbuki Allah'ın katında başlangıçla sonuç zaten o anda yaratılmış. Dolayısıyla Allah onun başını da sonunu da aynı anda biliyor. Şimdi e, bazı kişilerin gerçekten bu konuyu anlamamasının sebebi zamana tabi varlıklar olarak yaratılmış olmamız bizim. Yani biz dünyada zamana tabiiz, ahirette de öyle olacağız. Yani Allah nasip eder cennete giderse biz yine zamansızlık kavramını anlayabilen insanlar, varlıklar olmayacağız zaten.
Tabii.
Bu sadece Allah'a mahsus. İşte burada yanılıyorlar. Yani burada asıl e, konunun sırrı burada. Allah'a ait bir vasfı anlamaya çalışmaktan kaynaklanıyor.
Şimdi zamansızlığı biz ne yaparsak yapalım, ne kadar üzerinde düşünürsek düşünelim, hep zamana tabi olarak düşünürüz. Mesela biz işte Einstein'ın bu konuda bazı deneyleri vardır uzaya giden insanlarla ilgili. Orada sadece bir kıyas yaparız. Orada sadece zamanın bir algı olduğunu anlarız. Deriz ki uzay zamanda, yani uzaya çıkıldığında zaman daha ağır işler. Dolayısıyla yaşlanma daha geç olur. İşte dünya ile kıyasladığımızda böyle bir şey gerçekleşir. Ama yine zaman vardır. Yani orada da zaman vardır. Mesela e, Rabbimiz ayetinde şu şekilde belirtir. İsra suresi elli ikinci ayet, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizi çağıracağı gün ona övgüyle icabet edecek ve dünyada pek az bir süre kaldığınızı sanacaksınız. Bir başka ayette de bir gün veya bir günün bir kısmı kadar kaldık diyorlar ahirete gittiklerinde. Bu ne demektir? seksen yıl dünyada yaşamış bir insanın gidip de sadece bir gün kaldık demesi algının farklı olduğunu gösterir. Yani dünyada geçirdiği vakti çok uzun bir vakit zannediyor. Fakat ahirete gittiğinde bunun sadece kısacık bir günün bir vakti kadarlık bir e, vakit olduğunu düşünüyor. Fakat yine vakti zamana tabi.
Hatta o O algı konusunda bile e, yine de kendi aralarında ihtilafa düşüyorlar. Bir tanışma vakti kadar diyen de oluyor ayetlerde anlatılan veya e, bir göz çarpması kadar olan, diyen de olabiliyor.
Evet.
Düşünün bir günde diyebilen oluyor. Yani orada bile yine zamanı hesap edememe gibi bir durum oluyor gerçekten.
Evet, dolayısıyla zamanın mutlak varlığına inanıp ama zaman konusunda, zamanın algısı konusunda bir e, belki işte çelişme oluyor. Fakat burada herkes kiminle konuşursanız konuşun size zamansızlığı anlatamaz. Çünkü o zamansızlığı bilmiyorsunuz. Hiçbirimiz bilmiyoruz ve bunu Allah dilemedikçe de anlayamayız. Ben bir ayet daha okuyacağım. Ee, Bakara suresi iki yüz elli beşinci ayet. Allah'ı övgüyle başlayan bir ayet. Çünkü Allah'ın yüceliğini insanların bilmesi gerekiyor. Kendileri gibi düşünmemeleri gerekiyor insanların. Diyor ki Rabbimiz, Allah, ondan başka ilah yoktur. Diridir, kaimdir. Onu uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Bakın çok önemli. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmaksızın onun katında şefaatte bulunacak kimdir? O önlerindekini, arkalarındakini bilir. Şimdi burası çok önemli. Kardeşimizin dikkat vermesini istiyorum. Diyor ki ayette, dilediği kadarının dışında, Allah'ın dilediği kadarının dışında onun ilminden hiçbir şeyi kavrayıp kuşatamazlar. Allah bizden ne kadar bilmemizi istiyorsa biz ancak o kadarını bilebiliriz. Onun kürsüsü bütün gökleri ve yeri kaplayıp kuşatmıştır. Onun korunması ona güç gelmez. O pek yücedir, pek büyüktür. Şimdi demek ki Allah bize bir ilim verdi, bir anlayış verdi. Biz bu anlayışta zamanı biliyoruz. Ama Allah bize zamansızlık ilmini vermediği için bilmiyoruz. Dolayısıyla biz bir olayın bir başı var, bir de sonu var zannediyoruz. Bir olayın başı ve sonu yok. Bir olay bütün olarak yaratılıyor. Bizim an dediğimiz şey de bir zaman. Allah'ın katında o da yok. Yani an da bir zaman kavramıdır. Çünkü şuna mesela biz zaman deriz. Halbuki böyle bir kavram da yok Allah'ın katında.
Olaylar tek bir anda diyeceğim, başka türlü ifade etmenin imkanı yok bizim için. Tek bir anda başlamış ve sona ermiş. Yani Big Bang'le Didem'in de örneğini verdiği için, verdiği gibi e, kainatın yaratılışı başlamış ve sona ermiş, bitmiş kainat ve herkes cennette ve cehennemdeki yerlerini almışlar. Bu imtihanın karşılığı olarak da bize Allah ruh verdiği insanlara tanıtıyor bu dünyayı. Kendi güzelliğini tanıtıyor. Bunu anlamamızı sağlıyor. Allah bize o kıyası anlayalım, şükredelim, Allah'ı anlayalım, Allah'ın büyüklüğünü kavrayalım diye. Çünkü her şey Allah'ın yaratmasıdır. Her, onları anlayalım diye özel olarak yaratıyor belki. Ama şu çok önemli, her birimiz Allah'ın ruhunun bir parçasıyız. Ondan müstakil değiliz. Her birimiz tecelliyiz. Dolayısıyla Allah yaratıyor, izliyor ama zamana tabi olmadığı için kaderde her şey o an olup bitiyor.
Allah'ın tabii ki takdir ve dilemesiyledir. İmtihandan çıkması demektir. Yani e, böyle bir şey de hiçbir şekilde mümkün olamaz tabii ki. O yüzden e, insanlar düşündükleri zaman hep imtihana tabi olduklarını bilecekler. Demin burada Aylin okuduğu ayette olduğu gibi Allah neyi dilemişse o kadar bilgiye sahip olduğumuzu biz bileceğiz ki aynı şekilde Hazreti Adem'in kıssasında da Allah Hazreti Adem'e cennetin bilgisini veriyor. Dünya diye bir hayatın bilgisini vermiyor. Hazreti Adem acizliklerin olduğu, eksikliklerin olduğu, imtihanın olduğu bir dünyadan habersiz olarak cennetin içerisinde yaşıyor. O nimetlerin içerisinde yaşıyor.
Ölümü bilmeden.
Ölümü bilmiyor hiçbir şekilde.
Evet.
E, ve sonsuzlukla kandırabiliyor şeytan orada. Yani çünkü bilmediği bir bilgiyi ona öğretiyormuş gibi yaklaşıyor. Halbuki e, Hazreti Adem ne zaman dünyaya geri geliyor? O zaman işte cennetin nasıl bir yer olduğunu, nasıl bir nimet olduğunu o zaman daha iyi kavrayabiliyor. Allah bunları bilmiyor mu baştan? Bana da e, kaderi anlattığım bir kişi bunu sormuştu. Tabii ki biliyor Allah. Mesela şeytan Allah'a orada insan yarattığını söylediğinde, meleklere ve şeytana ona secde etmelerini Allah söylediğinde şeytan isyan ediyor bildiğiniz gibi kibrinden, büyüklüğünden, e, büyüklenmesinden daha doğrusu. E, diyor ki beni ateşten yarattın, onu çamurdan, topraktan yarattın. Ben böyle bir varlığa itaat etmem diyor. Allah bunu insanı yaratırken ve ona itaat etmelerini söylerken bilmiyor muydu? Tabii ki biliyor. Ama Allah insanların ders alabilecekleri, öğüt alabilecekleri ibretler yaratıyor. O yüzden Kur'an'da bize peygamberlerin hayatında öğütler olduğunu söylüyor Allah. Onların hayatlarındaki örnekleri görerek biz de kendi hayatımıza bu örnekleri alıp onların davrandığı gibi davranmaya çalışıyoruz. Veya aksi ibretleri gösteriyor Allah şeytanda olduğu gibi veya Firavun'da olduğu gibi. Onları görerek de hayatımızdan bu ahlak özelliklerini uzak tutmaya çalışıyoruz. Yoksa Allah zaten bunları bilmiyor mu diye bir soru sormanın hiçbir mantığı yok. Çünkü Allah katında böyle olayların gelişmesi diye bir şey söz konusu değil. Aylin'in burada çok kapsamlı olarak anlattığı gibi her şey zaten tek olarak yaratılıp bitmiş durumda. Bütün dünyanın ömrü bakın sonsuz Allah katında bitmiştir diyoruz. Bu ifade bile aslında olayın ne kadar mükemmel olduğunu bize gösteriyor. Sonsuz insanlar için asla bitmeyecek olan, sonu olmayan demektir. Ama Allah katında sonsuz hayat yaratılmış ve bitmiştir. Çok açık olarak aslında ifade ediyor inşallah.